Merhaba arkadaşlar, ben Boran Sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız arkadaşlar. Clash Royale'de 5. seviyedeyim ben. 4. arenadayım. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Hani genellikle kullandığım desteği göstereyim. Bu muydu lan? Şu muydu? Genellikle kullandığım deste bu. Bu da karma karışık bazen yapıyorum. Öyle işte. Destemde neler var işte kartlarım olarak Barbar Kralı, Roket, Barbar Kulübesi, XY'yi, Roket, Bomba Kulesi, Felaket Kulesi, Goblin Kulübesi, sonra Minyon Sürüsü, Barbarlar, Cadı, Dev, Dondurma Büyüsü, Alev Topu, Tesla, Oklar, sonra mezar mıydı neydi bunun ismi? Mezar taşıymış, pardon, ben anlamayacağım. Top var, yanlış anlamayın. Minyonlar var, okçular var, şövalye, mızraklı goblin, normal goblin ve şey var burada da valkür, balon, neydi, iskelet ordusu, dev iskelet, bebek ejderha, silahşör, bombacı ve mini pekka var. Hemen bir savaşa girelim. Tabii oyunun sesini de kıstım. Bilerekten. 5. seviye bir rakip geldi. Muammer'miş, Türk bir arkadaşımız. Bol şans diyelim hemen şöyle bir arkadaşımıza yerimizi gösterelim. Biz de Türk'üz yani. Türkler bu kadar da cani değil. Haberlere karşı iskelet ordusu yollarım aman abim. Yalnız oraya onu yol vermen çok yanlış oldu ya. Kötü oldu daha doğrusu. Mini Pekka onu halledecektir diye düşünüyorum. Vuramadı bile. Hop, o bize Mini Pekka yolladı. Mini Pekka'ya karşı ne savunabilir? İskelet ordusu da, aha adamda öfke varmış. Lanet olsun öfke. Öfkeyi bizde yok maalesef. Bekleyelim biraz, adam en arkadan pres yolladı. Valkür yollayalım şuradan. İskelet ordusu. Prens'e karşı iskelet ordusu savunabiliyor bildiğiniz üzere. Prens'e karşı iskelet ordusu en iyi şeydir yani. O değil mi? Şuradan mini pekka alacağız. Arkadaş salıyorum ki adamlar yani geldiğinde direktmen yani silahşör falan hiçbir şey yok. Bebek ejderhamız var bizde. Valkür o kuleyi alır. Hadi Valkür. Aldık. O kuleyi aldık. Değil mi Valkür'cüm? Mini Pekka vs Mini Pekka değil. Ve balon çok fazla vuruyor arkadaşlar bu arada.
Çekirdek çitleme lan. Ablam arkada çekirdek çitliyor, kusura bakmayın arkadaşlar. Desem yalan olur, ben çitledim. Yalan kötü bir şeydir, değil mi? Arkada ablam var bu arada. Konuşmuyor, sesi soluğu çıkmıyor. Şimdi dev iskeleti sal. Dev iskeletin bombası çok vuruyor. Şuradan iskelet ordusu. İskelet ordusunu biraz daha öne salmam lazımdı. Hadi bakalım. O zaten patladığında arkadaşlar onun bombası acayip bir derecede bir güç veriyor. O patlar onu. Patlattı gördüğünüz gibi. Hiç kulemize yani hasar almadan bir kazanmış olduk. Gümüş sandık geldi. 100 1144 kupadayım. Ben klan değilim. Zaten buradayken de bir klan mı kullandım diyeceğim de klan kurmak paraymış. Dün dondurma büyüsü aldım, satın aldım. Şimdi bakalım bir Clash TV'den bakalım güzel bir yani bizde olan şeylerden varsa diyeceğim de. Mesela şu arkadaşımızın, Christian'ın arkadaşımızın destesini biz bir kopyalayalım 3'e. Değil mi? Bir savaşalım, nasıl bir şeymiş destesi, çok merak ettik. Hemen bir saldıralım, içinde barbar var, marbar var. Ne ararsanız var. Çok güzel bir desteğe benziyor. Dev ve cadı kombosu ne kadar kötü olabilir ki? Şuradan devi salarım. Buradan bunu salarım. Ardından abim iskelet ordusu. Aman abim gözünden ciğerini yerim. Gözünden ciğerini yerim ne oldu? Onu ben... Prenscik sen ne yapıyordun abi orada? Değil mi? Yakıştı mı sana? Aha. Adamda klon büyüsü mü var? Ne lan? Onca milyon milyon şey yüklenmiyor. Sesim az gelebiliyor. Çünkü bağıramıyorum. İçeride komşu var. Konuşamıyorum doğru düzgün. Barbarlar sağlarım şuradan bir barbar bir barbar. Gel bir barbar kulübesi açalım demiş. Barbarla yürü git, ben açma param yok demiş. Falan filan, böyle de bu hikayede anlatayım, niye anlattım bilmiyorum. Allah belanı vermeye. Boştan yere attık alev topunu, alev topunu. Tamam tamam, cadı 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 alır, cadı alır ve adam bizi kuleye aldı. Adam kulemizi alt etti. Ne ara öldü lan o cadı? Abim iskelet ordusu var, alır mısın? Elbette alırsın prenscik.
Şimdi Valkyrie mi yollasam, bir dev yollayalım. Adam şimdi kesin savunacak dedim. Ve bombacı atarım ben de abim sana karşı. Ama bombacı çok işe yarıyor son zamanlarda yani. Bombacı çok şey yarıyor. İşe. Bakayım mı? Bir gidin abi. Yine iki katı iksir. Bunu at. Arkasından iskelet ordusuna at. Çünkü o prens alacak dediğim anda ve prens geldi. Prens alacak dediğim anda prens geldi. Prens geldi. Prens prens. Allah belanızı versin. Allah seni kahretsin. Allah seni öldürsün. Şimdi parmağım dev lan. Böyle yenilecek gibi görünüyor. Çünkü adam bayağı bir dayanıklı çıktı. Bizde prens var. Bizde yok prensim bu arada arkadaşlar. Bende prensim yok. Ben çok güzel bir kat ama bende yok. Maalesef. Şöyle. Niye saf saf bekliyorum bu arada? Arkadaşlar Clash Royale yani Allah belanı versin. 3 taş alamadı. Alamadı 3 taş. Taş değil tas. Tas. Taç. Ha, taç. Söyleyebildim hele şükür. Şimdi bir de arkadaşlar şimdi ben bunu thumbnail'ini falan yapacağım. 2 saat ona uğraşacağım diyeceğim de sizin için her şeyi yaparım. Elbette sizleri seviyoruz tabii ki de. Video ne ara 9, 8 dakika oldu onu da hiç anlamadım. Hemen şöyle bir devam edelim. 6. seviye bir rakip geldi. Gene bu desteğiyle oynuyorum bu arada. Barbarları şuradan sal. Ben niye erken bıraktım onu da hiç anlamadım. Silahşör sal şuradan. Adamda Pekka var ve ağzımıza tıtıcıya benziyor. Ama bizde de iskelet ordusu var. Yani adam ağzımıza tıtıcıkken bizim yani iskeletler sağ sol. Hoppa! Neydi lan? Cadıyı salmamışım. O lanet olsun Pekka'nın Allah belasını versin. Pekka ve mini Pekka ne kadar şey ya. Adam değişik bir şey kurmuş. İskelet ordusuna karşı bomba ve oklar çok işe yarıyor arkadaşlar. Barbarlar sağlayalım. Bir barbar, bir barbar gel bir barbar. Bir bu arkadaşı üçleyebilecek miyiz? Allah'ın izniyle üçleriz şimdilik. Ve adamda prens var. Prens. Lan Allah ona vurma. Ona vurursan öldürürüm. Lan vurdu artık. Barbarlar orayı alır. Barbarlar alamazsa iskelet ordusu salacağım buraya. Şuraya mı dalsaydık ki?
Hadi iskelet ordusu alırsın orayı. Alev topu atalım şöyle bir. Vurun lan. Lan hadi lan. Bir vuruş lan. Lan bir vuruştan ne olacak, Allah belanı versin. Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Bir vuruş lan. Aha Valkür, Valkür nah bir şey yapamazsınız ya. Bir şey yapamazsınız ki. Valkür dönerek vurduğundan dolayı hepsini halt üst ediyor. Yalnız bir vuruş bile vuramadı ya. O nasıl bile la vurursun lan oradan. Öyle şükür be. Ha, sinirden çatlayacağım burada. Ona rağmen yenilseydim ben kendimi keserdim arkadaşlar. Öf. Şimdi son bir ele daha girelim. Bundan sonra da videoyu bitirelim arkadaşlar. Dördüncü seviye bir arkadaşımız geldi. Camila diye. Ama bu desteği beğendim. Güzel bir desteymiş. Barbarları karşı şey salalım. Çizgilikler. Barbarları ne kadar alabilecek? Diyecektim ki ve biz de burayı böyle yaparız. Şimdi silah Valkür, silahşör. Ben şu devi bir salamadım, elimde kaldı dev. Böyle falan ne ayak lan bu. Bu deste biraz değişik. Deste ilk defa görüyorum ya. Şövalyeyle dev var oluyor değil mi? Bazen oluyor. Ve abicim aman abi. Çok pis bir şey oldu. Silahşör vur onu. Adamsın silahşör. İskelet ordusunu salacağız burada. Sesle koydu. İnsafsız arkadaş. Ve biz Tesla'yı da aldık. Tesla'yı da aldık. Hadi bakayım orayı da alabilecek miyiz? Arkadaşın yalnız destesi bayağı bir elametli bir deste. Balon geliyor. Balon çok fazla vuruyor. Bizden balonu çabuk indirmemiz lazım. Çabuk lan. Öl lan. Bir tane bile vur. Allah. Yani 1400'den arkadaşlar 1800'e 800'e indirmek ne demektir ya? Balon keşke Clash of Clans'ta da olsa düşün ama balon Clash of Clans'ta da iyi. Yani söylemiyorum yani. Silahşör. Silahşör alırsın ya. Allah belanı vermeye. Barbarlar daha hızlı koştuğundan dolayı hemen. Barbarlar! İskeletler bari alsın orayı ya.
Hoppala iskeletler, hayırdır siz? Siz bizim amcamın oğluna taklaşmışsınız. Dur bunu. Barbar vs barbar, yalnız benim barbarlarım 5. seviye abi. Allah, adam aldı. Bu kuleyi aldı adam. Aha bir barbar daha gönderirim. Ardından bunu yollarım. Bunu yollarım. İskelet ordusu. Lan Allah belanızı versin. Ortalık iyice karıştı. Ani ölüm olacak şimdi. Ani ölüm. Lan o vur. Allah belanızı versin sizin. Hele topu elime geçtikçe oraya atıyorum arkadaşlar. Adam çarptı ya. Yalnız bu testede tek bir şey eksik arkadaşlar. Bir havadan saldırı eksik. Balon falan gibi, Allah belanızı vermesin. Ve arkadaşımıza bravo diyerek, bravo, iyi oyuncu diyerek şöyle bir tebrik edelim. Neyse arkadaşlar, videomuzu da burada sonlandıralım. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay, abone olmayı unutmayın. Bay bay.